Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan HEY Akademi logosu.
Makul uyumlaştırma. Makul uyumlaştırma, engelli kişiler açısından işveren veya herhangi bir kişi ya da kuruluşun bir hükmün, ölçütün veya uygulamanın beraberinde getirdiği dezavantajları ortadan kaldırmak için uygun tedbirleri almasıdır. Makul uyumlaştırmaya tekerlekli sandalyeli kişilerin iş yerlerine erişimi için düzenlemelerin yapılması, çalışma saatlerinin ayarlanması, ofiste kullanılan araçların onların kullanabileceği şekilde ayarlanması, görevlerin çalışanlar arasında tekrar dağıtılması gibi örnekler verilebilir. Makul uyumlaştırmanın reddi, belli koşulların bir araya gelmesiyle ayrımcılık oluşturur. Bu koşullar sırasıyla şöyledir. Uyumlaştırmayı sağlama yükümlülüğü altında olan tarafın buna ihtiyacı olan kişinin durumu hakkında bilgilendirilmiş olması. Uyumlaştırmanın makul, başka bir deyişle yürütülecek faaliyetle ilişkili olması ve uyumlaştırma yükümlülüğü altında olan taraf bakımından aşırı bir yük getirmemesi. Uyumlaştırmanın üçüncü kişiler açısından faaliyetlerin gerçekleştirilmesini önemli ölçüde güçleştirmemesi, uyumlaştırmanın makul olması için uyumlaştırmanın imkansız olmaması. Makul uyumlaştırmanın reddedilmesinin ayrımcılık olarak tanımlanması ilk kez ekonomik, sosyal ve kültürel haklara ilişkin uluslararası sözleşme ile ilgili olarak yayımlanan 5 nolu genel yorumla gerçekleşmiştir. Avrupa Birliği İstihdamda Eşitlik Direktifinde de makul uyumlaştırma düzenlenmiştir. Makul uyumlaştırmanın reddinin ayrımcılık teşkil edeceğini ifade eden bir diğer uluslararası belge, engellilerin haklarına ilişkin sözleşmedir. Kavram, sözleşmenin resmi Türkçe çevirisinde makul düzenleme olarak ifade edilmiştir. Sözleşmenin ikinci maddesine göre makul düzenleme, engellilerin insan haklarına ve temel özgürlüklerini tam ve diğer bireylerle eşit şekilde kullanmasını veya bunlardan yararlanmasını sağlamak üzere belirli bir durumda ihtiyaç duyulan, ölçüsüz veya aşırı bir yük getirmeyen gerekli ve uygun değişiklik ve düzenlemeleri ifade eder.
Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan HEY Akademi logosu.